Yeni aldım plazmaya bak be. Vay kızım basayım. Aha. Oh lan daha yeni başlıyor lan. Ah yavrum be. Televizyona bak be. O kim o? Hadi oğlum lan. Ah bizim dede de okuldan geliyor.
Aa baba.
Aha.
Ben geldim.
Ne yaptın lan?
Ben geldim baba.
Aferin lan. Evin yolunu bulabilmişsin.
Öpeyim baba.
Öp öp.
Para verecek mi?
Lan sen de her şeye para istiyorsun ya.
Ya baba okuldan geliyor şimdi, karnım acıktı.
E tamam yemek yersin.
Gideceğiz bakkaldan şey alacağım.
Ne alacaksın?
Ya ben alırım, sen ne yapacaksın? Bir elimi öpeyim.
Berudar ol yavrum. Otur.
Vereceğim para.
Sonra verin.
Tamam.
Otur dersine çalış. Ben maç izliyorum, beni rahatsız etme bak.
Baba.
He. La tırnağını yeme lan.
Yemiyor baba lan, ne zaman yedi?
Tırnağını yeme oğlum, karnın büyür karnın.
Verirsin baba.
Olur mu canım o şeyle?
Tamam. Ne bakıyorsun baba?
Dersine çalış. Maça bakıyorum sen.
Kaç kaç?
0-0 daha yeni başladı.
Kiminle yapıyorsun?
Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Sen yapmıyorsun baba, onlar yapıyor.
Ha, senin kafa bazen çalışıyor ya.
Tabii baba, ben okulu birinciliğine bitireceğim yarın.
Sondan birinci evet. Çalış oğlum çalış.
Tamam baba.
Hadi bakayım. Tırnağını yeme lan.
Baba.
Tırnağını yeme oğlum.
Yemiyorum baba.
Karnın büyür karnın.
Baba sen maça bakmıyorsun, hep beni seyrediyorsun.
E beni oyalıyorum işte, maçta gidiyor.
Bir bak maçına, bana ne diyorsun?
Yeni aldığın plazma nasıl?
Neyse.
Plazma plazma.
Kaç aldın baba?
1,5 milyar.
Bana para vermiyorsun, onlara veriyorsun.
Sen sana da vereceğim. Sana da vereceğim.
Söz mü?
Söz.
Hadi ver sana.
La oğlum git dersine çalış ya.
Tamam baba.
Allah.
Baba.
Hadi oğlum lan, hadi lan.
Baba.
Ne var lan?
Roma'yı kim yaktıydı lan?
Hadi oğlum Barış. Pı.
Lan Barış diyor, bu Barış Roma'yı yakar mı lan? Allah Allah.
Pı. Kaçar mı lan o pozisyon ya?
Bir de bana. Barış diyor, Barış yazayım bari. Yani öğretmen edirsen beni duvarsın. Babam dedi dedi.
Kaçar mı oğlum?
Baba.
Hadi oğlum lan.
Baba.
Hadi oğlum ne var lan, ne var lan?
Amerika'yı kim fethettiydi?
Hadi, hadi oğlum Nikol lan. Pı.
Lincoln diyor, bu Lincoln Amerika'yı bir gidecek ya ben. Ya baba ya. Baba.
Lan oğlum ne var lan, ne var?
Hani bizim bir tarla vardı ya.
Ana hakem. Ya tüh, koruyorum hakemi ya.
O tarla neredeydi?
Ceza sahasının içinde hakem o ya.
Allah Allah. Ceza sahasının içinde tarla olur mu lan hiç? Allah Allah.
Tüh. Lan hakem gidin bu bizim maçı ya.
Baba.
Ne var oğlum? Tırnağını yeme lan, tırnağını yeme lan, tırnağını.
Yemiyorum baba.
Karnı buyur oğlum.
Yemiyorum diyor sana. Sen bana böyle şey diyor, çitlek, çekirdek çitliyor gibi çitliyor, yapıyor bir de.
Oğlum yapma. Tamam mı? Onu da yapma.
Yapma. Tamam. Ne yapayım?
Karnın buyur, karnın.
Ben daha küçüğüm, büyümez baba.
Ya oğlum git dersine çalış ya.
Çalışıyorum baba.
Çalış.
Bilmediğim sana soruyorsun ya.
Ne zaman sordum seni? Ya bak maç da gidiyor. Sen şu dersine çalış.
Tamam baba, sen televizyona bak, ben maçıma bakayım. Yanlış oldu bu lan.
Sen televizyonu seyret.
Ha.
Ben de maçı seyredeyim.
Aferin seninki.
Makbule!
Ha seninki de.
Makbule!
Ben Kezban geldi dedi bunun üstü şey.
Neredesin kız? Makbule!
Hep bu kokar diyecek kokar. Ama Kezban abla hoş geldin.
Öp oğlum elimi.
Baba bize kokuyor bu değil.
Oğlum öyle nasıl öpüyorsun sen bakayım elimi?
Öptüm ya Kezban abla.
Benim elimi niye koklatıyorsun bakayım sen?
Ben babama dedim.
Ha öyle mi?
Ben sana demedim, sen otur şöyle.
Ha tamam oturayım ben. Ay.
Kezban Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın?
İyiyim ya, sen nasılsın?
Abdurrahman nerede?
Abdurrahman tarlaya gittiydi.
Öyle mi?
Ha.
Abi bana maça geleceğim diyordu.
Öyle mi?
Ha.
Görüyor musun sen onu? Dudakına kaçırıyor, görüyor musun?
Lan oğlum tırnak yeme lan. Tırnak yeme karnın. Yeme lan tırnağını.
Buraya lan baba ters çalışıyor, görmüyor musun?
Ne yapıyor Abdurrahman?
Ya Abdurrahman işte motorla gidiyordu. Sağa gideceğim diye sola gitmiş ya, tarlalar karıştırmış ya.
Bu da senden mal. Lan oğlum tırnağını yeme lan.
Yemiyor lan baba. Kezban abla.
Ne var oğlum hayır?
Ne yapıyor?
Sana ne oğlum? Ya niye bana sordu ya?
Ne diyorsun?
Ne yapıyorsun diyor ya, bana ne ya benden?
Ne bileyim.
Görmüyor musun burada karnımda çocuğumu taşıyorum?
Ya baba hiç olmazsa oturuyor diyorsun canım, Allah Allah.
Oğlum senden bana ne?
Zaman oturuyor, anam geliyor şimdi inek sağmaya gittiydi.
Tamam oğlum hadi anana söyle gelsin bakayım hadi.
Lan oğlum. Çene yapma, dersine çalış.
Dersimi çalışıyorum ben.
Ha? Sen dersini çalış, beni boş ver oğlum.
Kezban abla.
Öğretmenim görmesin. Ne var oğlum yine?
Ben senin ne yediğini biliyorum.
Neymişim oğlum? Ya bu ne diyor bu böyle ya?
Sen ne diyorsun ha?
Sen bana hiç terbiye vermiyor musun ya?
Kezban abla.
Ne var oğlum yine?
Ben senin ne yediğini biliyorum.
Neymişim bakayım oğlum?
Sen de benim gibi tırnak yedin, karnın şişti ya.